Hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki men ra'a minkum münkeran, sizden her kim bir münker, yani dini mübin İslam'ın kabul etmediği, yasakladığı, nehyettiği bir şeyi görürse fel yugayyir biyedihi, onu eliyle düzeltsin. Eliyle. Müdahil olsun yani o işe. Tefsirlerde bu eliyle düzeltecek olanlar yetki sahibilerdir. Yani sen efendim imza atarsın, onaylarsın, yasaklarsın. O yetkiye sahipsen ne yapacaksın? Bu münkeri, bu fuhşiyatı, bu kötü işin engellenmesi için çaba sarf edeceksin. Kapatacaksın, yasaklayacaksın, nehyedeceksin. Bu yetkililerin işidir. Vazife önce onlara. Feillem yestati, buna güç yetiremiyorsa o zaman febilisanihi, diliyle düzeltsin. Diliyle düzeltecek olanlar da ilim sahipleri, hocalar, vaizler. Tamam. Bugün işte günümüzde atıyorum laiklik adı altında işte faiz müesseseleri de açık olması lazım. Yetkililer düzeltemiyor. Niye? Şeriatla yönetilen bir memleket değil. Ama halkı Müslüman değil mi? Toplu olarak efendim İslam'ın ahkamı uygulanmıyor. Ama devlet yetkilileri buna bir çözüm bulamasa da vaizler ne yapacak? Vaizler anlatacak. İçkinin haramlığını, faizin haramlığını, efendim zinanın haramlığını anlatacak. Açık saçıklığın, fuhşiyatın haramlığını anlatacak. Bu vaizlerin işi. Feillem yesteti, buna da güç yetiremiyorsan febi kalbi. O zaman en azından kalbinle buğz edeceksin. Mesela dışarıdan birisi teybi son ses açmış arabasında gidiyor. Sen ne yapacaksın? Kalbinle buğz edeceksin. Ve şunu söyleyeceksin. Allahümme inne hâzâ lemünker. Ya Rabbi, bu münker kötü bir iştir. Ben bundan razı değilim diye kalbinle ne yapacaksın? Buğz edeceksin. Ve zâlike, işte bu kalple buğz etme işi var ya, ed'aful iman. En minimum seviye yani. Az da olsa bir iman belirtisi var ki sen bu Allah'ın yasaklamış olduğu şeye karşı efendim bir harekete geçiyorsun, buğz ediyorsun. Ya böyle bir şey olur mu ya? İşte ed'aful iman diyor. İmanın en zayıf derecesi diyor. Bir de düşünün ki haramlar karşısında artık hiçbir şeyi kalmamış. Gözünün önünde haram işleniyor. Hiç uralı olmuyor yani.
Var mıymış, yok muymuş? Efendim Allah'ın haram kıldığı bir iş mi, değil mi? Hiç umrunda değil. Ha o zaman bu demek ki iman sönme noktasına gelmiş. Yani ne diyeceksiniz? Bir Müslüman bir harama karşı efendim yani gayrete gelmeli. Ondan tiksinmeli, ondan kaçmalı.